Her kim Zülhicce'nin ilk 10 gününde her gün 10 kere, her gün 10 kere söyleyeceğiz. Beraber söyleyelim. Ya bir 10 kere değil, biz bir kere söyleyelim şimdi. La ilahe illallah adeded duhur. La ilahe illallah adede emvacil buhur. La ilahe illallah adeden nebati ve şecer. La ilahe illallah adedel katri vel matar. La ilahe illallah adede lemhil uyun. La ilahe illallah hayrun mimma yecma'un. La ilahe illallah min yevmina haza ila yevmi yunfehu fissur. Şuna bak ya. Zamanların saniyeleri kadar, denizlerin dalgaları kadar, bitkilerin sayısı kadar, ağaçların adedi kadar, yağmur damlaların adedi kadar, efendim göz kırpmalarının sayısı kadar, efendim bugünümüzden itibaren sura üfürülene kadar La ilahe illallah diyorum. Bunun hepsi o kadar yazılıyor biliyor musun? Dediğin kadar yazılmıyor bir kere. Burada kaç tane La ilahe illallah geçti? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 kelime-i tevhid okudun. Ama yazılan kaç? Sura üfürülene kadar demiş kadar. Allah Allah. Onun için bu hadis-i şerif buyuruyor ki bunu kim okursa geçmiş günahları da affolur. Benim en önemli saydığım ne biliyor musun? Gelecek günah. Çünkü gelecek günah Allah ezeli ilmiyle biliyor ki eğer bu adam geçmişte bağışlanmayacak bir günah yaptıysa, yapacaksa buna nasip etmiyor. Çünkü bağışlanmayacak günah yapıyor. Ama Allah bilirse ki, bilmez mi kimin ne yapacağını? Bilirse ki bu adam ne günah yaparsa yapsın, mutlaka ona tevbe nasip edeceğim ve mağfiret edeceğim. O adama bu zikri nasip ediyor ki gelecek günahlarını affedeceğini söz veriyor. Bu imanlı ölmenin de bir nevi garantisidir. İmanlı ölmeyecek adama bu zikir nasip edilmez. Neden?